İstanbul Karavan Fuarı'ndan herkese merhabalar. Şu anda biz Nacar Karavan'dayız ve Nacar Karavan'da Akın Bey ile beraberiz. Birazdan arkamızda görmüş olduğunuz karavanı bize Akın Bey tanıtacak ve anlatacak. Merhaba Akın Bey, nasılsınız?
Merhaba, hoş geldiniz öncelikle. Teşekkür ederim, iyiyim.
Hoş bulduk.
Siz de iyisinizdir umarım.
Biz de iyiyiz çok şükür. Bu kalabalığı gördükçe daha da iyi oluyoruz.
Ee, evet, bayağı bir yoğunluk var.
Çok güzel bir kalabalık var. İlk önce Nacar Karavan'dan küçük bir bahsedip sonra aracımıza geçebilir miyiz?
Tabii ki e, bizim e, karavan firmamız doksan sekizden beri var. E, doksan sekizden beri faaliyet gösteriyor. Zaman zaman yurt dışına, zaman zaman içine siparişlerimiz var, satışlarımız var. Böyle bir tasarım konsept yapmayı düşündük. Bu gördüğünüz tasarım monoblok, tek parça. E, kesinlikle eskime gibi, deforme olma ve sonrasında su alma, su kaçırma gibi bir problemi yok. E, uzun yıllar kullanabilecek bir şekilde tasarlandı. İçini de müşterimizin kendisi istediği şekilde dizayn etmek için, hani gelir, ben böyle istiyorum, şöyle istiyorum da ona göre dizayn et ve mutlu bir şekilde ayrılmasını sağlarız bizler. İsterseniz karavanları da tanıtabiliriz.
Tabii başlayalım.
Ee, genel olarak şöyle söyleyeyim. Sistemlerimiz tamamıyla on iki volt. Ee, kontrol panellerimiz dokunmatik ekran olarak dizayn ediyoruz. Genel olarak otomatik sistemler kullanmayı gayret ediyoruz. E, Truma'nın Kombi dört ortam ve su ısıtıcısını kullanıyoruz. İşte buzdolabımız gene müşterimizin tercihine göre on iki volt veya iki yüz yirmi olarak değişir. Genelde yüz otuz yüz kırk litre kullanıyoruz. Bagaj hac-, hacmini daha geniş, daha büyük tutmaya çalışıyoruz. Ee, yaklaşık olarak üç yüz litre su tankı vardır bunun içinde.
Su olarak mı?
Evet, temiz su olarak yaklaşık olarak üç yüz litre te-, e, temiz su, yüz elli litre de atık su tankı var.
Evet.
Bu şekilde e,
Böyle, e, döndüğümüzde arka tarafta e, şey var mı? E, gösterebileceğimiz alanlarımız, dış duşlarımız.
tabii ki, tabii ki şöyle buyurun. Burada öncelikle şöyle söyleyeyim. Bizim araçlarımızda tüp yok. E, L P G, L P G tankı mevcuttur. Burada gördüğünüz gibi.
Hmm.
Ve dolum ağzı burada. Benzinliğe gidiyorsunuz. Hem mazotunuzu alıyorsunuz hem suyunuzu alıyorsunuz. Bu arada L P G tankınızı doldurup mutlu bir şekilde yolunuza devam edebiliyorsunuz. Dış duşlarımız, su dolum ağızlarımız. Burada da iki yüz yirmi akü dolum sistemimiz var.
Evet. Camlarımız e,
Camlarımız orijinal Berhini camlardır. Çift camlardır. Isı yalıtımında bayağı başarılı. Burası e, kasetli tuvalet kullandık bu modelimizde. Kasetli tuvaletin çıkış kapağı. S dört dediğimiz çıkış kapağı.
yani boşaltım ve temizleme için.
Aynen, boşaltmak için aynen.
Evet. Peki dış cephe olarak ne kullanıldı bunda?
Polietilen poli, polyester malzeme kullanıldı. Bu artı şöyle söyleyeyim, sıcak soğuk dengesini sağlayan bir şey. Yani sıcağı dışarıya çıkartmaz ve soğuğu içeriye almayan bir malzeme. Gayet dayanıklı ve tamiri kolay bir malzeme.
Evet, vurunca <laughs> evet.
Herhangi bir, Allah göstermesin, kaza anında aynen tamiri kolay ama gerçekten de çok güçlü bir malzeme.
Allah göstermesin, vermesin. Isı şey içindeki yalıtım sistemi nedir?
Biz e, yalıtım sistemi olarak şey kullanıyoruz. Silikon yalıtım sistemleri var. Onlardan kullanıyoruz.
Evet.
Onlar bayağı etkili. Normal strafor falan değil de genelde köpük yalıtımları kullanıyoruz.
Tamam. Şimdi böyle döndü, dönüyoruz ve aracımızın içine geçiyoruz. Bu tarafta çünkü gösterilecek bir şey kalmadığını düşünüyorum.
Aynen. Tentemiz orijinal Thule tentedir. dört metre üç metredir. dört metre genişliğinde üç metre açılabilir. Kullandığımız kapı orijinal karavan kapısıdır. E, kendi güneşli sistemi gayet başarılı. Bu şekilde bir karavan kapısı. İsterseniz camı açıp kullanıyorsunuz. İstemediğinizde güneşliğini, güneşliğini kapatıp bu şekilde içeri görünmesin diye kullanabiliyorsunuz.
Tamam. O zaman şimdi bir de içeriye girelim. İçeriyi gezelim. Evet Akın Bey, baş buradan.
dört kişilik bir yatak kapasitesi vardır. Genişlik iki on. Burası yüz yirmi santim. Arka tarafta gene e, ebeveyn yataklarımız var. O da yüz doksan beş santime yüz otuz santim genişliğindedir. Burası olduğu gibi e, oturma grubu tabiri caizse. O şekilde döner koltuklarımız var. Burada hostes koltuğumuz var bu şekilde kullanabileceğimiz.
O zaman ruhsatta üç kişilik olarak mı geçiyor?
E, yok, bu beş artı bir.
dört.
beş artı bir çünkü oturma gruplarımızda emniyet kemerlerimiz var.
beş artı bir olarak geçiyor.
O yüzden beş artı bir olarak ruhsata işlenmiş şekildedir bu.
Tamam.
E, müşterimizin tercihine göre beş artı bir, üç artı bir, altı artı bir yapı-, yapılabiliyor. Bir sorun değil.
Evet.
Burada gördüğünüz masa otomatik bir masadır. Buradan düğmesine bastığınız zaman bu şekilde yukarıya kaldırıyoruz.
Ve şu şekilde yan kanatlarını açarak geniş bir masa elde edebiliyoruz. seksen beş santime kadar kalkıyor masa. Gayet kullanışlı bir şekilde müşterilerimize hitap edebiliyoruz.
Evet, gayet de şık ve e, yer kaplama şeyi de yok. Yolculuk esnasında zor.
Evet, ya gereksiz olduğu zaman mesela örnek veriyorum, çocuklarımız oyun oynamak istediği zaman masa engel olmuyor. Oturuyor burada bu şekilde oyununu oynayabiliyorlar. Bu şekilde katlayıp tekrar.
Çok ince düşünülmüş bir şey. Ben e, gerçekten İlk defa görüyoruz. İlk defa gördüm. Evet, gerçekten ilk defa gördük.
Ya şöyle söyleyeyim, ben şuna inanıyorum, emin olun dünyada tek gibi geliyor bana. Çünkü bu tasarımı biz yaparken gerçekten hani müşterilerimizin neye ihtiyacı var, ne gibi ihtiyaçları olduğunu düşünerek ince ince detaylarla bu hale getirdik.
Çok da güzel yapmışsınız.
Teşekkür ederiz. Bu gördüğünüz bu koltuğumuz da burada isterse müşterimiz rahat etmek amacıyla bu şekilde gizlenebiliyor. Bu şekilde tekrar mesela ihtiyacı aynen öyle her şekilde kullanabiliyor.
Her alana, her detayı düşündük diyorsunuz.
Şöyle bu şekilde oturabiliyor tekrar.
Yukarıda saklama alanlarımız var.
Tabii bunlar dolaplarımız bu şekilde.
Burada bir hekiniz var.
Tabii ki elliye yetmiş heki, arkada kırka kırk hekimiz var.
Yanlarda yatak başlarında da var galiba.
Evet, evet, yanlarda yatak başlarında da var.
Dokunmatik lambalarınız var.
Evet, dokunmatik led lambaların. Karavanımızın kontrol cihazı da olduğu gibi dokunmatiktir. Buradan istediğiniz aydınlatmalar, işte dış aydınlatma, iç aydınlatma, cihazlarımız var. E, gri su pompası, su pompası, televizyon. Bizim araçlarımızda şöyle bir şey var. Diğer araçlarda olmayan bir sistem. iki yüz yirmiyi taktığınız zaman sadece iki yüz yirmi sisteminizi kullanmıyorsunuz. iki yüz yirmi elektriği verdiğiniz zaman on iki volt sisteminizi de kullanıyorsunuz. Artı akünüz şarj oluyor. Aküden enerji harcamıyorsunuz. Böyle bir sistemimiz de var. Örnek veriyorum, arabanızın aküsü bittiyse yaşam akülerinizden arabanızın aküsünü de şarj edebiliyorsunuz. Tabii ki bu şekilde farklı konseptlerimiz de var.
Bu da çok güzel bir şey.
Böyle aydınlatma yapabiliyorsunuz. Bu şekilde renk değişikliği yapabiliyorsunuz.
Hmm, evet, güzel olmuş. Üstte bir de
Saklama alanınız var.
Bunlar evet saklama alanlarımız yine bu şekilde geniş geniş müşterilerimizin rahatlığını düşündük.
klimamız var yukarıda.
Evet, bu iki yüz yirmi klima, Green'in kliması. Tavan klima hem aküyle hem de dış elektrikle iki yüz yirmi ile kullanılabiliyor. Tabii invertörle kullanılabiliyor. Buradaki evet Thetford ocağımız. Burada bu şekilde evyemiz var.
Şöyle açayım. Evet.
Evet.
Bayağı da geniş ve güzel.
Burada aynen bu şekilde tezgahı daha geniş tutsun diye kapak özellikle düşündük.
Evet.
Burada yine bu şekilde çekmecelerimiz. Burada buzdolabımız var. Biz bu buzdolaplarını dönüştürüp bu şekilde e, ankastre yapıyoruz. Orijinal on iki volt. Bu şekilde.
Asıl olay bence tuvalette o gizlemiş olduğunuz kasetli tuvalet var ya, onda.
Tabii onu da göstereyim isterseniz.
Onu bir göstereyim. Ben ona bayıldım.
Tabii ki, tabii ki.
Çünkü e, duş alırken insanın saklayabileceği, ayağının dolanmayacağı gayet güzel.
Teşekkür ederim. Şöyle, evet, karavanda en büyük sıkıntılardan bir tanesi banyo. Neden banyo? Tıkış tıkış böyle insanlar rahat edemiyor banyo yaparken.
Evet.
Biz buna çok kafa yorduk. Ne yaparız, ne yaparız diye. Ve böyle bir çare, böyle bir çözüm bulduk.
Çok güzel yapmışsınız.
İsterseniz onu da gösterebilirim. Buyurun, siz de gelin isterseniz.
Ben burada kalayım.
Tabii bu şekilde.
<laughs>
Öncelikle gizli lavabo tasarladık. Bu lavabo tasarım tamamen bize ait. Bu şekilde musluğunuzu açıyorsunuz, kullanıyorsunuz. Kullanımınız bittikten sonra tekrar kapatıp yerine koyabiliyorsunuz bu şekilde. E, uzaktan kumandalı tuvalet yaptık. Hani tabii tuşlu da yapılabiliyor da biz biraz daha havalı göstersin diye uzaktan kumandalı yaptık bunu. Bu şekilde basıyorsunuz. Tuvaletimiz çıkıyor. İstediğiniz şekilde kullanabiliyorsunuz. Bu tabii hareket edebiliyor. Bu şekilde tekrar yerine koyuyorsunuz ve rahat bir şekilde duşunuzu, banyonuzu alıyorsunuz geniş bir şekilde.
Bence çok çok güzel olmuş. Gerçek söylüyorum. Çok güzel olmuş. Evet.
Banyo kaplaması nedir?
Kaplamadan ziyade ölçüler ne banyonun? Onu da verelim.
Bu seksen santime bir metre.
Benim şu ana kadar böyle bir araçta e, alabildiğim en yüksek ölçü. Banyo için söylüyorum yani.
Evet, teşekkür ederiz. Sağ olun.
Çok başarılısınız bu alanda.
Çok sağ olun, teşekkür ederiz.
Evet. E, şey olarak göstereyim.
Dediğim gibi tamamıyla müşterilerimize hitap etmek için, onların hani memnuniyetini sağlayabilmek için çalışıyoruz. Buna da devam edeceğiz.
Çok da güzel yapmışsınız.
İlerleyen zamanlarda daha iyi. Burada da tekrar dolap bu şekilde.
Küçük bir şey, şampuanlarınızı falan vesaire kullanmak için.
Evet, şampuan falan koyabilmek için.
Her yeri kullanmışsınız.
Tabii ki daha,
Çok da güzel kullanmışsınız.
evet.
Şöyle geçeyim ben.
Tabii.
Şimdi geçebiliyorum çünkü.
Şimdi bu şekilde şu anda bu yatak sistemini gene biz geliştirdik. Şöyle diyeyim, örnek veriyorum. Kitap okumak istediği zaman müşterimiz bunu bu şekilde bu hale getiriyor. Kitabını okuyor, yoruldu, uyumak istediği zaman tekrar düğmesine basıp bunu yatak pozisyonuna getirip yatabiliyor.
Çok ince detaylar ve ayrıntılar olmuş. Yani insanların karavanda çok huzurlu bir şekilde tatil yapabilmesi için, yaşayabilmesi için
Şu şekilde. Ondan sonra. Evet.
Çok kafa yormuşsunuz gerçek.
bütün, evet, çok kafa yormuşsunuz, çok imkanlar kullanmışsınız. Bunlar da yine
Yine yatak başlarında dokunmatik herhalde o lambalar gördüğüm kadarıyla.
Evet.
Ambiyans diye ya da kitap okuma diye geçiyor.
Aynen, ambiyans lambalar.
Evet. Karşıda yine dolaplarınız var.
Evet. Bu şöyle bir şey de geliştirdik burada. Orada çakmaklık koyduk. Telefonunu şarj edebilsin. Rahat rahat orada bulundurabilsin diye.
Cep yapmışsınız.
Tabii hem buraya hem oraya telefonunu, kalemini işte yani ulaşabilsin diye bu şekilde bir şey de tasarladık.
evet,
Şu yan yatağın yanındakilerde komodin olarak mı geçiyor yoksa görsel mi?
Bu şöyle söyleyeyim, bagaj hacmini genişletmek için kullandık buraya.
çekmece var bakın.
Zaten bu alan yeterli oluyor yatak için. Burada çekmeceleri var.
Ve aynen bu şekilde dolapları da var.
Fikirlerini koyabilir arkadaşlar.
Tam bir yatak odası olmuş burası.
Tam aynen o havayı vermek istedik müşterimize. O rahatlığı vermek istediğimiz için böyle bir
Gerçekten tam bir.
Şurada da bir hek, yine burada da bir hekiniz var.
çalışma yaptık. Evet, burada da kırka kırk bir hekimiz var.
Bu istenilirse bu hek biraz daha büyütülebilir mi
Daha da büyütülebilir mi?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki daha büyük alanımız var.
mesela?
Şu, şöyle söyleyeyim, bizim karavanlarımızdaki tavan ölçüsü büyük olduğu için ve kullanışlı olduğu için her ölçüde heki veya altı panel kası, şey kapasitesi var.
Evet.
altı adet yüz doksanlık panel koyabiliyorsunuz. Şu anda bunun tavanında beş adet, evet, beş adet yüz doksanlık panel var.
Şimdi onu da soracaktım ben size.
Artı dört adet de lityum batarya var. Ee, biz karavanlarımızda jel akü veya sıvı akü kullanmıyoruz. Kesinlikle hibrit araçlarda kullanılan lityum batarya kullanıyoruz.
Lityum bataryaların amperleri var mı? Yani iki yüz.
iki yüz amper. Her biri iki yüz amper, iki yüz amper lityum batarya.
iki yüz on. O zaman şöyle diyelim, ileride belki de e, hibrite tam olarak dönüldüğünde aracınız hibrite dönebilir.
Aynen.
Öyle diyelim.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Çünkü artık yavaş yavaş biliyorsunuz doğayı herkes korumak için hibrite bir dönüş yapmaya
Aynen.
Bunda
başladı.
Tabii ki.
gördüğüm kadarıyla şey var. E, ısıtma sistemi gaz alarmı burada aşağıda.
Gaz alarmı.
Bunu görüyorum.
Evet, gaz alarmı var. Isı sensörlerimiz var. Kaç derece olduğunu, mesela dış sıcaklığımızı ölçebiliyoruz. Şu anda dış sıcaklık yirmi bir nokta altı derece. İç sıcaklığımız yirmi beş nokta yedi derece.
Gayet güzel.
Bu şekilde nem de yüz otuz derece. Isıtma sistemi kombi dört, e, Truma'nın e, kombi dördü var. Hem ortam ısıtma olarak kullanabiliyoruz hem de su ısıtma olarak kullanıyoruz.
Ha, ikisi bir arada.
Tabii ki. Yine
Sendeyiz.
Evet, <laughs> ben de şimdi Akın Bey'in de kafası karıştı.
gazlı L P G.
Ya gaz sensörleri normalde hep tavanda oluyor ya da şu ocağa yakın oluyor. Bu sefer aşağıda olmasının bir amacı var mı?
Amacı var tabii ki. Bu çok atlanılan bir detay oluyor. Şöyle, L P G gazı aşağıya çöker.
Evet, havadan
Havaya çıkmaz.
O yüzden aşağıda.
Aşağıya çöktüğü zaman ilk ötecek yer zemin dibi olur. O yüzden her zaman için aşağıda olması daha önemlidir ve hayatidir yani.
Tamam.
Yukarıda olmasının bir anlamı yok çünkü gaz, yani yaktığımız L P G gazı tabii ki aşağıya çünkü tavana çıkmıyor.
Aşağıda.
Zaten tavana çıkana kadar ölmüş oluyorsunuz, Allah göstermesin.
<laughs> Allah göstermesin.
şunu diyebilir miyiz o zaman? Biz gördük. Yani firmaları zikretmeyeyim de duvarlara, yani ocağın üstüne duvara falan montajı yapılmıştı. O arkadaşlar o zaman yanlış bir uygulama yapmışlar.
Tabii ki, tabii ki yanlış bir uygulama. Şöyle, yani burada kaçsa bile örnek veriyorum. Yani genelde görüntü kirliliği olduğu için ocak diplerine konulmuyor. Ama her zaman için gaz aşağıya sinip yayıldığı için aşağıda olması daha dezavantaj yani.
Hmm.
Şey, tabii.
Bunu da öğrenmiş olduk. Çünkü biliyorsunuz bizde insanlar sonra sonra öğreniyorlar.
Avantaj. Tabii ki.
Ben burada daha başka yeni yeni şeyler öğrendim. Yani çoğu karavancının yapmadığı,
Teşekkürler. Evet.
Ya da bilmediği diyelim.
Evet.
bilmediği ya da bilip de yapmadığı,
Evet.
Uygulamadı.
maliyetinden kaçtığı diyelim.
Evet.
Onları gördük. Gerçekten çok güzel bir karavan çıkartmışsınız. Emeğinize sağlık, yüreğinize sağlık.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Gerçekten çok güzel olmuş.
Teşekkür ederim.
Evet, bize verdiği bu güzel bilgilerden dolayı Akın Bey'e ve Nacar Karavan'a çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederiz.
Gerçekten çok güzel bir karavan çıkartmışsınız.
Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Eklemek istediğiniz, söylemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Yani şöyle söyleyeyim, e, müşterilerimizin her zaman için memnuniyeti bizim için ön planda.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videolarımızı beğenirseniz likelamayı ve abone olmayı unutmayın. Bir daha görüşene kadar kendinize çok ama çok iyi bakın.